Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik yine tavuklarımızın yanına. Başta bir civcivlerimizi çıkartalım. Bakalım son durumları nasıl? Maşallah. Arkadaşlar civcivlerimiz artık yavaş yavaş ferik olma yolunda ilerliyorlar. Abi abla olmuşlar. Maşallah. Çok güzel olmuşlar. Bakalım. Arkadaşlar sularını bitirmişler gibi. Yemleri duruyor. Neyse buraya bakacağız. Kapatalım. Tavuklarımızı çıkartalım. Gel. Maşallah. Evet, sarı kız hala jilete direniyor arkadaşlar. Direniyor, direniyor, direniyor. Şimdi bakalım. Ama kümes sıcakmış. Kümes iyi arkadaşlar. Evet, yemlerini bitirmişler. Ekmekleri duruyor. Ekmekleri duruyor. Biraz bu yemleri var. Öyle maşallah. iki, dört, beş tane de yumurtamız var. Alalım yumurtalarımızı. Şimdi kedi medi gelmesin. Aha. Evet. Maşallah maşallah jiletimize. Jiletimiz arkadaşlar, jiletimizin mahmusları bayağı büyümüş. O biraz daha büyüsün. Ondan sonra ne yapacağız? Mahmusları çekeceğiz arkadaşlar. Kısaltacağız. Kısaltacağız, kısaltacağız. Evet. Yavrularımız burada. Yavrularımız, yavrularımız. Maşallah.
Evet arkadaşlar. Sarıkız tekrardan yumurtaya başlayacak. Büyük ihtimalle. Çünkü yavrularını büyüttü. Bakın arkadaşlar, benim dediklerim horoz çıkacak. İyi dikkat edin. Bak şu, şu bir, bir de bu çilli. Kuyruğu dik olan çilli. Bakın şu, şimdiden bile bu kızarmış yani. Kafası mafası. Maşallah. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin. <clears throat>
Buraya gelip bu artık hiç olmayacak yani. Ben de hemen yıkanacağım. Çok zor. Tabii ben de çok kötü gelmiyor.
Gelin. Gelin kuzularım, gelin. Maşallah size. Arkadaşlar sürümüzü büyüteceğiz. İnşallah her yatanı yatıracağız.
Vay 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 vay. Gel bu şuraya gel. Horoz ne istiyor onlardan? Ben anlamadım.
İşte.
Yiyeceğin yeri toprak olmuş valla. O beton töktüğüm yeri kazımıyorlar değil. Tam buraları kazın da o töktüğüm yerleri kazımayın.
Arkadaşlar yavaş yavaş artık bahar ayı geliyor. Havalar iyice ısınıyor yavaş yavaş. Ama geceleri çok soğuk arkadaşlar. Geceleri acayip şekilde soğuk oluyor. Gündüzleri güneş vurduğu zaman iyi, sıcak.
Hey.
Hı.
Gel be.
Ha?
Çakmağı getir.
Ne?
Çakmağı çakmağı.
Çakmağı çak.
Arkadaşlar. Şimdi çok güzel tüyleri uzamış ya. İşte çok yakışıklı bir horoz olmuş. Bıraksalardı ön, ön, önündeki tüyler çıksaydı çok daha güzel olacaktı da bırakmadılar.
Sıcak sıcak sıcak.
Jilet oğlum gel. Bili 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 bili. Evet, sarı kız sürüsüyle birlikte geliyor. Gelin. Evet. Jilet prensesle eşleşti yine. Prenses en kısa zamanda büyük ihtimal kurk yatacak. İyi de yumurtluyor maşallah. Gel. Arkadaşlar bu şekilde civcivlerimiz hızla büyüyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.